Gel Mehmet'im yürüyelim inşallah. Hadi kalk, bir şey olmaz. Yavaş yavaş yürürsün. İnsanın nasiplisi istikamet ehlisi olup kalbi ve letaifleri çalışanlardır. Onların aklı artık aklı selime bağlıdır. Yani mürşide bağlıdır. Ha. Öteki türlü aklı selim değildir insan. O insanın aklı bazen emmarede levvameye dönme olduğu için bazen aklı selim olabiliyor. Yani aklı selime döndüğünden dolayı. Ama genelde aklı şeydir, zekaya düşüyor. Zekaya düştüğü zaman insan dünyaya meyilleniyor Mehmet'im. Zeka insanı dünyaya çeker. Aklı selimlik, akıl insanı hidayete ve maksadı ve gayeye çeker. Şu andaki durum gibi. Unutma. İnsan eğer zekaya düşerse, nefsi yani zeka üzerine hareket ederse aklı alıyor. Aklı alıyor. Allah yaratıyor. Cüz-i irade nefse döndüğü anda o zekaya düşüyor. Zeka. Ne demek bu? Unutma. Dünya muhabbeti, dünya dertleriyle dolu ya da işte ne bileyim nasıl olabilir? Şehvet peşinde ya da işte ne diyelim para peşinde, bilmem ne peşinde. O çünkü zeka onu gerektiriyor. Akıl Mehmet'in büyük nimettir. Akıl Allah Celle Celle kullu iradeye, cüz-i irade dönüyor ya. O zaman bir mürşidi kamil mükemmel zaten görevli olduğu için kamili mükemmel de Allah'tan, Allah'ın istediği gibi hareket eder. Maneviyatta da öyledir. Yani kaşına gözüne itibar etmez. Anladın? Maddiyatına itibar etmez. Takvayı sever. Gerçek sofra olanları sever. Yani akla uyan, aklı, akıl yani kullu iradeye uyanı sever. Mürşidin nazarı böyledir. Öteki türlü insan işte baktı bana aa şey oldum filan falan, bunları oyuncak gibi düşün. Bir çocuğa oyuncak verilmiyor mu eline? Ha Mehmet'im işte böyle düşüneceksin. Mürşitler aman helak olmasınlar, aman gitmesinler diye sofilere ne yapıyor? Oyuncakmış gibi. <clears throat> Bakıp tebessüm eder, şey yapar. İyisin de diyebilir. Allah razı olsun bize dua et filan da çekebilirler. Bunlar <clears throat> zayıf insanların tutulması içindir. Merhametlidir onlar. Tamam Mehmet'im. Ama hakikat de budur, unutma. Zeka çok farklıdır. Akıl aynı gibidir. Ama zekilik, zeka yani insanı dünyada dünyalı oluyor ya, düzgün geçinebilmesi, yani ayakta kalması. Yoksa aklı yitirse, Allah zekaya düşürmese ne olur biliyor musun? Dünya karışır.
İsteyen istediğini yapar. Yani özgürlük sınırları bilmem ne dümeni yaparlar. Allah Azze Celle Celaluhu dinini koruyacak. Samimi Müslümanları koruyacak. Vaadi var, bırakmaz. Anladın mı? Zekaya çeviriyor. İnsanları ne yapıyor? İnsanlar işte o zekanın dünyaya bağlantısı sağlam oluyor. Dünya ile olduğu için rahat hareket edebiliyor adam. Paranın peşinde, bilmem neyin peşinde koşturuyor. Anladın, sistemini böyle kurmuş Allah Azze Celle Celaluhu. Hemen benim. Ama akıl, aklı selime döndüğü zaman dünyada yürür ama kalbi Allah'landır. Dünyada dolanır, kalbi Peygamber Aleyhisselam'a bağlıdır. Dünyada yani her şeyini dünyadaki insanlar gibi yapar ama hep Sadat-ı Kiram'ın ervahı nazarı o da zaten ona göre kilitlendiği için ondan istifade eder. İşte Allah Celle Celaluhu o kulun dünyadaki işlerini organize eder. Anladın? Zeki adam, yani zekasına düşmüş adamlar, unutma. Dünyayı içinde dünyaya taparcasına. Dertleri dünya. Ahiret derdi yok. Ahiret derdi olan bir insan, gerçekten Allah'tan korkan bir insan esveline düşer mi? Değil mi? Kafanı çalıştır. Düşmez. Allah'tan gerçekten korkan, azıcık da korksa ne yapar? Dindar olur. Ne yapar? Nasihate koşar. Nasihat alan olur. Değil mi Mehmet'im benim? Gördün? Bu işler böyledir. Bu işler böyledir Mehmet'im benim. Yani neden niçini bilmemiz lazım. Bilmezsen bildiklerinde kalırsın. Bildiklerini de anlattık. Levvameye dolaşamayınca insan bildiği ne oluyor? Nefis yaptırıyor. Nefsi güçleniyor. Çok güçleniyor. Bir de dünya ile aklı da zekaya düşüyor. Bu sefer tehlikeli oluyor. Tehlikeli oluyor. Kimseyi beğenmiyorlar. Kimseyi beğenmiyorlar. Her şeyde kusur arıyorlar. Düşünebiliyor musun bir insanı? Allah muhafaza etsin. Kimseyi beğenmemek ve herkese kusur aramak. Ruh hastalığı işte. Bu adam da huzur olmaz ki. Bu adamın evinde huzur olmaz. Eşinin huzur olmaz. Çocuğunu sevemez düzgün ya. Böyledir, kaide böyledir. Ama insan gördün? Cüz-i iradeyle, külli iradeye bağlandığı zaman bak Allah nasıl yardım ediyor. Aynı nefis onda da var. Çünkü mutmain, unutma bak. Mutmainler ancak kurtuluşa erenler. Yani nefisleri Müslüman olanlar. Unutma bunu. Müslümandan önceki durum Allah'ın yardım alıp almamanla bağlantılı. İşte bu nasihatı da kalbine geliyor mu? Bağlantın güzeldir. Mürşitten de aran güzeldir. Zaten bak ne öğreniyorsun görüyor musun? Mürşidin teveccühünde tehlike var.
Çok tehlike var. Aldatır. Çünkü niye? Öyle ayakta kalıyor adam. Rüyayı basıyor Allah Celle Celaluhu. Şeytanı salıyor Allah Celle Celaluhu. Adam çünkü övülmezse ibadet de yapamayacak. O kafalar var. Öyle inançlar var. İşte bu nasihat dinidir Mehmet'im. Nasihat unutma. Ehl-i sünnet ve cemaat itikadını öğrenmesi için insana şarttır. Öteki türlü sükûneden hiç unutma. Hakikati öğrendin. Esveri ya da emmare olsaydın, kitabı açsaydın, şimdi okusaydın ne yapacaktın? Kendince anlayacaktın. Senin algına göre olacaktı okudun. Senin ne olacaktı? Algına göre olacaktı. Peki ne olacaktı o zaman? Bozuk bir itikat üzerine kalacaktın değil mi? İşte bu tasavvuf kime güzel, anladın mı? Bu mürşit kime şeyhlik yapıyor? Mürşitlik yapıyor, anladın mı? Unutma, nasihatsiz olmaz. Nasihatsiz kesinlikle olmaz. Kalbin çalıştığının alameti nasihattir. Bu nasihatler ervah üzerine Allah Celle Celaluhu yaratıyor. Unutma. Bu varsa kalp çalışıyor. Bu yoksa kalp unutma dünya ehli olduğu için dünya için çarpıyor, dünya için atıyor. Nefis aklı eline almış, iradeyi ne yapmış? Zekaya çevirmiş. Artık kendi menfaati işi için insan öyle yaşamıyor mu? Sabah kalkıyor, namazı münafık gibi kalkan adam işe bak nasıl, aman geç kalmayayım, işten çıkartma, aman bilmem ne olmasın bak. Görüyorsun bu adam Müslüman. Ama kafayı gördün mü? Aklın zekayı anladın değil mi Mehmet'im benim? Aklın zeka aynı gibi görünür. Teferruatına girdiğin zaman bak ne kadar farklı. Ne kadar farklı. Bir insan iman ettim ölüme, kadere iman ettim, ölüme iman ettim, ahiret gününe iman ettim diyor. Ama yaşantısı, kovaladığı şeyler tam zıttı. Şimdi akıl sahibi bunu anlar. Zeka insanı anladığını zanneder Mehmet'im. Zeka sahipleri anladık, aldık modelindedir. Akıllı kimse hakikati görür, alamadığını, çünkü mutmain olmadığını bilir. İşte bu insanın Ya Rabbim demesi içtendir. Buna da Allah Celle Celaluhu'nun kulum demesi samimiyettendir. Gördün mü Mehmet'im benim? İşte böyle insan çok uyanık olacak. Çok dikkat edecek. Her gün yeni yeni bilgilerle kalp mutmaine doğru ilerleyecek. Cahil kalırsan, o anlatılanlardan olursan, her bunlardan hepsini çalarsın, kendi kendine yavaş yavaş kemale gidersin. Unutma, hırsız adamın belli bir zaman sonra arsız adam olur. Tarikatta da böyle gelip de nefsini bir türlü ıslaha bırakamayan, nasihata, bak nasihata akıl vermeyen Kimseleri unutma. 40 yıl, 50 yıl sonra içlerinde şeyh olurlar, şeyh. Mutmain kesin olurlar. Böyle bilgiler hele adamı çok hızlı mutmain yapar. Anladın mı Mehmet'im benim? O yüzden çok uyanık olacaksın. Çok dikkat edeceksin. Allah için yürüyeceksin. Hep sultanın ardından yürüyeceksin. Tamam mı? Bu kapı gerçekten çok büyük kapı. Bak delilleri bunlar. Delilleri bunlar. Mehmet, yaşadığın ve gelenler böyle herkese olmuyor, olmuyor. Gerçek İslam idrakı böyledir. Şimdi günümüzdeki İslam idrakını hatırla. Türkiye Cumhuriyeti yetişmiş insanların zihinlerine sokulmuş İslam anlayışı. Ne kadar farklı değil mi? Tezkiye bu işte. Sofilik bu. Tamam mı Mehmet'im? Hadi yavaş yürü. Sonra devam ederiz inşallah. Yavaş.